Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bir projenin daha sonuna geldik. Şu anda çekim aşamasındayız. Bugünkü projemizde işte görüldüğü gibi 18 adet panel, 3 HP motorumuz var. Şu anda motorun yanına doğru da gideceğiz. Şimdi panellerin diziliş şekli bu şekilde arkadaşlar. Tam güneye doğru yer kepçeyle düzelttirdik. Tarlanın bir de kullanılmaz bir yeri de burası. Taşlar falan çıktı ama güzel oldu. Şimdi burası Balıkesir Bigadiç Karkın Mahallesi. İşte görüldüğü gibi 18 adet panelimiz. Bugün arkadaşlar yeni bir sürücüye geçtik. Frecon. Şimdi sürücümüz panomuzu açalım. İşte burada. Şu anda startı vermedik. Ben startı veriyorum hemen. Start burada arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi startı verdik. Ve herzimiz de yükselmeye başladı zaten. İşte görüldüğü gibi. 50'ye ulaşacak mı bakalım. Ben normalde Siemens'ciydim arkadaşlar. Bugün farklı bir sürücü Frecon'a geçtik. Güzel bir sürücü gerçekten. Mükemmel sonuç veriyor. Bağlantı şekilleri falan güzel. İşte panomuz bu şekilde. Biz hemen hızlı bir şekilde kuyumuzun yanına gidelim. Çünkü startımızı verdik. Suyumuz zaten geldi. Burada panellerle arkadaşlar kuyunun arası 35 metre. Ben videoyu kapatmadan 35 metreye hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Suyumuz zaten burada. Biz kuyu 110 metre. Biz dalgıcımızı 100 metre yaptık. Yani dalgıcımız şu anda 100 metrede. İşte çıkan suyumuz arkadaşlar. Bu su görüldüğü gibi buradan bu arazi sulanacak. İşte görüldüğü gibi. İşte müşterimiz geldi. Selim abi. Selim abi nasıl buldun suyu abi? Memnun musun? Nasıl durum? İşte değil mi?
Allah bin kere razı olsun.
Diyecek bir şey yok yani. Görülen köy kılavuz istemez diyorsun.
Yani elektrik imkanımız hiç yokken,
İşte Selim amca ha. Hiç yok da uzak burası. Köye bir uzak bir yer burası arkadaşlar.
yani aşağı yukarı 2 kilometre bir uzaktayken şu anda 100 metre aşkın bir şekilde suyumuz bol.
Uzaklıkta. Evet, evet, evet. Tamam. Tamam.
Gördüğünüz gibi enerjimizi de oraya hallettik.
Evet, enerjimizi yerleştirdik buraya arkadaşlar.
Bir kereye mahsus ücret, ondan sonrası bu şekilde.
Paneli. Evet.
Ve bedava enerji ayna katılıyorum ve aynı zamanda bu şekilde olan vatandaşlara da tavsiye.
Bedava enerji. Doğru mu abi? Evet. Tavsiyen.
Tavsiye.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Süper, süper, süper.
Arkadaşlar bu tip projelere ulaşmak isterseniz 0545 954 07 16 Balkaya Enerji Niyazi Balkaya ulaşabilirler. Bizi YouTube ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.